Merhaba sevgili silah severler, Poligonist'teyiz. Bugün elimde yerli kompakt tabancalarımızdan biri var. Girsan Mc 1911 Sc 9 modeli. Sub Compact. Şöyle hemen video çektiğimiz için silahımız boş. Geçen hafta sonu yaptığımız soru cevap etkinliğinde hangi silah tanıtmamı istersiniz diye bir etkinlik oluşturmuştum. Birkaç kişi Girsan SC9 modelini incelememizi istedi. Bu silah da benim elimde yoktu. Sağ olsun Mustafa Şahin kardeşimiz hemen abi silah bende var hemen getireyim dedi. Sağ olsun bugün getirdi. Biz de inceleme fırsatı bulduk. Şöyle göstereyim. Girsan 1911 Sc9. Çok tatlı, hoş bir tabanca. Arkadaşlar şöyle sürgüsünü çektiğim anda ilk gözüme çarpan özelliği namlusu oldu. Şöyle namluyu ucundan da göstereyim. Genelde 1911'ler biliyorsunuz önde bushing'i, yüzüğü falan var. Söküp takması biraz teferruatlı, zor gelebiliyor. Ancak bu silahta onu çözmüşler. O açıdan çok hoşuma gitti. Şöyle çift taraflı bir emniyet mandalı eklemişler. Oldukça ergonomik, şöyle atarken elinizi de destekleyebiliyorsunuz. Yani bu açıdan hoş. Tabii çift taraflı olması tercih meselesi olabilirdi. Yani ben şahsen sadece sağ elimi kullanan bir kullanıcı olarak diğer tarafta olsun istemezdim. Ya silahın çok eleştirilecek bir yanı yok açıkçası. Ben şu horozu kurarken ki şu tatlılığa çok bayıldım arkadaşlar. Gerçekten şöyle Colt Python toplu tabancanın horozunu kurar gibi bir hassasiyeti var. Tetik ağırlığı da çok hoş, tatlı bir şekilde düşüyor. Şöyle yine 1911 resetine sahip. Yavaşça parmağımı kaldırıyorum. Yani milimetrik bir reseti var. Bu açıdan da çok iyi. Tetiğini yine böyle klasik yuvarlak delikler açmışlar. Onun dışında bu kadar kısa kompakt bir tabancaya ayarlı gez eklemişler arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bu da bir özellik. Horozun içerisini boşaltmışlar. Kunduz kuyruğu şöyle yukarıya doğru Amerikanvari bir havası var. Bu da hoş. Ben de yukarıya doğru kalkık kunduz kuyruklarını seviyorum. Benim gözüme daha hoş geliyor.
Ele de bu kadar küçük olmasına rağmen güzel oturuyor. Şöyle şarjörü de dışarıya taşmıyor arkadaşlar. Şöyle ahşap kabzesi de tam sıfır bitiyor böyle. Bunu da hoş yapmışlar. Yani tam taşımaya, gizli taşımaya uygun açıkçası. Silahımızı şöyle, bu arada şarjörü Mekkar 8+1. Biliyorsunuz Mekkar İtalyan. Adamlar bütün dünyaya şarjör yapıyorlar. Kaliteli bir şarjörü var. Şu sürgünün hissiyatı da güzel. Şarjörünü bir daha bir düşürelim. Şu mandalına da bir bakalım. Evet. Şarjörü de serbest bırakıyor. Bu da iyi olmuş. Şu gez belki ayarlı gez olmayabilirdi. Çünkü kompakt bir tabanca için. Şimdi namlu boyu da kısa olduğu için tepmesi de epey fazla olacaktır. Ne kadar çabuk bozulur onu bilemeyeceğim. Bu tercih meselesi olabilir. Şu sırtındaki piramit desenler hoş olmuş. Yani ne çok az ne çok fazla. Şöyle kenarlarına da biraz azaltmışlar. Tatlı. Şurası belki biraz daha şöyle komple sarabilirdi. Bu da dediğim gibi tercih meselesi. Silahın en çok hoşuma giden özelliklerinden birisi de silahın kolay sökülebiliyor olması. Şöyle ister bu taraftan çekelim. Hem de silahımızı şöyle yakından bir daha bir sökmeden önce gösterelim. İçi boşaltılmış sportif horozuyla şöyle kabze kertikleri, yine diamond desenli kabzesi. Bu kabzeler de 1911'lerde çok yakışıklı oluyor. Çok çeşitleri var. Şöyle keşke seri numaralarımız bu kadar uzun olmasa da, yani bunu bilmiyorum mevzuat gereği mi böyle, silahlarımız biraz daha yakışıklı görünse. Evet, şimdi namlu ucunda bir yüzük olmadığı için direkt bunu buradan alıp şurada normal 1911 gibi getirdik. Arkadan pimine bastırıyorum ve aldım. Şimdi öne doğru aldık. Silahın alt gövdesinin işçiliği oldukça temiz, pırıl pırıl. Gerçekten çok geliştirmişler kendilerini. Çok güzel yapmışlar. Emniyet mandalının yine burada şeyi. Evet, şimdi irca milini Aldım. Yaprak bir yayı var. Çelik bir icra mili var. Artık yeni yapılan böyle kompakt tabancalarda mili plastik yapıyorlar. Ağırlığı biraz daha düşürmek açısından. Şurada şu parçayı da önden bu şekilde aldık. Namlumuzu buradan böyle çıkarttık. Çok hoş, güzel bir namlusu var. Şöyle yiv setleri de gözüküyor mu? Bir şuradan bakalım. Atım rampası belki biraz daha üzerinde çalışılabilirdi. Kilitler de sağlam gözüküyor. Biraz daha yüksek olabilirdi diye düşünüyorum namlu kilitleri. Evet, silahın genel anlamda içinden, üst kapağının da içine bakıyoruz. Hiçbir takım izi neredeyse yok. Çok başarılı bir işçilik olmuş. Şu kısımlarda biraz sadece var. Şurada bir damga vurulmuş. Onun dışında gayet başarılı. Arpacığı da kırlangıç. Şu güzel bir tabanca olmuş. Horoz tırnağı gizli tırnak bu arada. Yine klasik 1911'lerdeki gibi. Sadece sig Sauer'lerin tırnakları dışarıda. Toplarken yine bu şekilde aldık. Bunu buradan yerleştiriyoruz. Tabancanın ağırlığı bu arada çok ideal arkadaşlar. 700-750 gram gibi bir şeyi var, ağırlığı var. Şimdi terazim yanımda olmadığı için tam tartamıyorum. Şunu da şöyle oturtturduk. Evet. Şimdi aldık. Yine 1911'lerdeki gibi şuradan halkayı gözlüyoruz. İlk önce bunu yerine oturtturuyorum. Şimdi burada baş parmağımla tutup silah çizdirmeden şuradaki küçük kertikten milimetrik ayarlayıp bir kere de oturtturduk. Şarjörüne takalım. Evet. Çok tatlı, şirin, uygun fiyatlı bir tabanca. Makine kimyada 3900 liraymış.
Şöyle bir daha gösterelim emniyetini falan. 3900 liraya alınır abi, niye? Gayet de güzel taşınır da. Şöyle belime de takayım. Evet, bunu 2 saat taşısam belimde unuturum herhalde. Üstümde şöyle dar bir kazak var. Çok belli oluyor mu? Olmuyor. Yani gayet hoş. İcabında kaldırdım. Şarjörünü şöyle bir çıkartayım. Direkt hedefi bulabiliyorum. Direkt yani. Belki sadece gez arpacık için farklı seçenekler olabilirdi. Bilmiyorum. Belki de vardır arkadaşlar. Veya çıkacaktır. Yani kompakt bir tabanca. Sonuçta bu bir atış tabancası değil. Kompakt bu kadar kısa olması itibariyle 3 noktadan referanslı bir gez arpacık olabilirdi. Göze daha hızlı atış için daha iyi gelirdi diye düşünüyorum. Onun dışında her şey çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel yapılmış, üzerinde çalışılmış, emek harcanmış bir tabanca. Sürgü kertikleri de şöyle hafiften çapraz yapmışlar. Biraz daha görüntüsü modernleşmiş o açıdan. Yani şu kunduz kuyruğuna bayıldım. Şöyle kurduğum zaman arkadaşlar tam yerine geliyor yani. Onun dışında işte şu toleransları biraz yüksek. Bir de atışına bakalım. Onun dışında başka bir şey yok. Atışını değerlendirelim. Poligona geçelim arkadaşlar. Şimdi bir de atışına bakalım. Mühimmatlarımızı şöyle göstereyim. Özkursan, Luger ve Lagant. Şimdi biliyorsunuz Lagant da yeni çıktı. Ciddi tepen bir mühimmat, bayağı güçlü. Şöyle siyah kovanları var. Oldukça da görüntüsü de sert. Bir de atışına bakalım. Şarjör de çok tatlı bu arada. Gerçekten çok yumuşak, rahat bir şekilde basılıyor. Evet, kulağımı tam kapatayım. Bismillah.
Evet, oldukça güçlü. Bu kadar küçük, kompakt bir tabancada da gücünü hissettirdi açıkçası. Silah biraz sağ alt vuruyor arkadaşlar. 8 tane mermiyi aynı delikten geçirdik neredeyse. Ancak ayarlı gezin özelliği işte bunun ayarını çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi biraz da seri atalım. Bu sefer Luger'le atacağım. Şöyle şarjörünü basarken de gösterelim. Bu sefer biraz daha şöyle hızlı atıyorum. Evet. Gayet güzel. <laughs> Çok keyifli, çok eğlenceli bir tabanca olmuş. Devam edelim bakalım. Bayıldım ya silah gerçekten. Elimde tepme arasındaki farkı da görmüşsünüzdür herhalde. Lagant'la Luger arasında. Şimdi bir de yeni poligon mühimmatı çıktı. Onun basıncı daha da düşük arkadaşlar. Onda çok daha hızlı seri atışlar yapılabilir. Evet, oldukça stabil bir atışı var. Aynı şekilde devam ediyoruz. Tabi silahın resetinin falan da güzel olması ayrı bir keyif veriyor açıkçası. Hızlandıkça da iyi geliyor. Evet. <laughs> Ortayı tamamen kopardık. Evet. Gayet güzel. Biraz alt vurduğu için şurayı şöyle oyduk ama çok harika. Kağıdı değiştireyim. Böyle sabaha kadar atsam aynı yerden geçecek.
Bir de double'ına bakalım. Ya bu kadar küçük bir tabancadan beklenmeyecek bir performansı var. En ince hassas gez ayarını da yaptıktan sonra çok güzel vuracağını düşünüyorum. 8 oldu mu? Oldu. Evet, şimdi biraz bir kontrollü double atalım. Çok güzel. Evet. Double'lar da fena değil. Şimdi silah çok şey değilim. Şu bir iki tane kaçak oldu. İlk attığım double'lar, sonrakiler gayet güzel. Evet arkadaşlar, silah alt vuruyordu. Sağını solunu ayarladım. Yüksekliğini de ayarladık. Girsan'ın. Böyle ayarsız da göndermiyoruz. İki mermide sıfırlamasını yapıyoruz. Bravo. Bravo.
Gel bakalım.
Çok güzel. Bak şimdi silah daha az tepti elinde. Mühimmatımız laga. Gördün mü? Az önceki kaçaklar şimdi yok. Ufak bir hareket. Gayet güzel toparladık. Tebrikler.
Kaçar tane vereyim?
Ben bir şarjör atayım. Sonra devam ederiz.
Tam bir şarjör.
Evet, bravo. Çağıralım kağıdı.
Senin silahı var mı kardeşim?
Sıfıra bas. Sıfır.
Ya benim için atmak
Evet.
çok ulus tarzı bir atıcı değilim.
Mustafa Şahin abi sağ olsun hemen hocam ben hemen getiriyorum dedi ve grupman bu.
Ama bende de öyle bir iddia yok. O yüzden Mustafa iyi.
Sevgili dostlar, sizler için Girsan Mc 1911 SC9'u inceledik. Keyifli atışlar yaptık. Bir 50 tane attık Özkursan mühimmatımızda. Özkursan'a da buradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Varsa yorumlarınız arkadaşlar, şarjörü size devrediyorum. Sıkabilirsiniz ama lütfen bana sıkmayın. Beğenilerinizi ve abonelerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. %99 abone olmayan izleyici sayım birazcık artarsa sevinirim diyorum. Ve şarjörü size devrediyorum. Görüşmek üzere. Güvende kalın arkadaşlar.